Gel.
Evet arkadaşlar.
Sensiz olmaz.
Misafirlerim gelmiş, hoş gelmiş. Daha ne olsun vallahi bugün çok mutluyuz.
Teşekkürler. Biz de çok mutluyuz. Her şey çok güzel.
Yemeğimizi yedik.
Eline sağlık.
Izgaramızı yaptık.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Afiyet şifa olsun canım benim. Hepiniz geldiğiniz için inanılmaz mutlu oldum.
Güle güle oturun. Çok güzel her şeyiniz.
Teşekkür ederim.
Doğayla baş başa baksana şu ağaçların rengarenk güzelliğine.
Dünür de bana sürpriz yaptı bugün. Dünür de almışlar gelmişler. Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Biz de memnun olduk.
Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, misafirlerim gelmişti. Misafirlerimi yolcu ettim. Şöyle göl, göl kenarında yürüyüşe çıktım. Bağ evinden çok yakın bir yerde gölümüz var böyle. Göl kenarında yürüyüş yapıyorum. Şahane bir yer. Kasım ayındayız. İnanılmaz güzel bir hava var. Çok güzel güneş. Sabah yürüyüşüne çıktım. Şöyle yediklerimizi dedim hazmedelim, eritelim. Şu sonbahar güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu da bu benimle birlikte geziyor. Arkadaş olduk. Ona bir şeyler verdim yemeğe, daha beni bırakmıyor. Köpekler çok sadık. Doğa mis gibi, her taraf sarı yeşil. Böyle e, sonbahar havası, Kasım ayındayız. Ortam süper. Ve çayımızı da aldık. Hem burada yürüyüş yapıyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Süper vallahi her şey.
Şu manzaraya bakın, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Müthiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Her gittiğim, her yaptığım şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorumlarınızı da esirgemezseniz, abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.